Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kişinin isteği üzerine nohut pilav mukbang çekeyim dedim. Bakın burada nohutları görüyorsunuz. Bulgur pilavı yiyorum çünkü diyabet hastasıyım bildiğiniz gibi. Pirinç benim şekerimi en çok fırlatan şey. Yanında ise el yapımı şinitzeller var. Nefis kokuyorlar, nefis. Hemen şuradan bir tane yiyeyim. Bugün ne konuşacağız? Burada da bol dereotlu, salatalıklı cacık var. Hepsi el yapımı, ablam yaptı. <laughs> Bugün ne konuşacağız? Karışık konuşacağım ama önemli konular konuşacağım. Örneğin sizin de telefonunuza geldi mi bilmiyorum okulunuzdan. Birinci dönem notlarını mı seçeceksiniz yoksa ikinci dönem notları mı geçerli olsun? Yani bir daha mı gelip öğrenci sınava girsin yoksa birinci dönem aldığı notların aynısını mı alsın? Ve o konuşmada da şey diyordu yazıda, birinci dönem notlarının seçilmesi daha avantajlıdır. Zaten biz birinci dönemi seçecektik. Neden? Çünkü diyabet hastasıyım ve ne kadar az dışarı çıksam o kadar iyi. Beni çok destekleyen bir hocam var. Sosyal hocam, İhsan hocam. Ona buradan selam söylüyorum. İzliyorsa eğer bu videoyu. Hep şeyle girişiyorum arkadaşlar. <laughs> Çatalla. Sizler ne yaptınız? Birinci dönem mi seçtiniz? İkinci dönem mi seçtiniz? Tekrar sınava girecek misiniz? Bunları merak ediyorum. Bu arada Bir önceki videomuz olan konusunda ablama gündem dediğim ama konusu aslında ablama kışkırtma olan, ablamın sözünü keserek onu gıcık ettiğim ve onu da kesip deyip keseceğim burayı deyip beni tehdit etmesi ve yani bir daha videolarına çıkmam gibi şeyler söyledi video. Büyük büyük komedi. İyi butonuna bırakırım şuraya. Hanımefendi bir. O zaman elle yemeyi seviyorum ya. Böyle keyfim çıkıyor arkadaşlar. Yemeğe dokunacaksın. Böyle mi yemek yenir? Bütün nohutlar buraya toplanmış. Acılı. Şöyle acıyı da indireyim. Efso. Bu arada şey de yazın. Bizim hocalarımız genellikle bizi birinci döneme yöneltti. Sizin hocalarınız hani ikinci dönemi seçin dedi, size birinci dönemi dedi. Bunları merak ediyorum. Çünkü hocaların yöneltmesi çok önemli öğrenciler. Hocaların yöneltmesiyle de hareket edebiliyorlar. Veliler de genellikle öyle. Ve bu arada arkadaşlar pizza mukbang'imin altına bir yorum gelmiş. Pardon, ondan önceki video. Eylül, takipçilerini hiç dinlemiyorsun. 40 kere sana pizza mukbang yap dedik, yapmıyorsun. Arkadaşlar fikirlerinizin hepsi, yemin ederim ki bakın, not alınıyor. Yapılacak. Fakat arkadaşlar annem ameliyatlı. Ablam ona bakıyor. Birlikte bakıyoruz. Dedim ki müsait olacağı zaman yapacağız. Bakın da geldi. Bundan önceki video oydu.
Yani lütfen bu konuda hakkımı yemeyin. Burada bu gömleği hangi mukbang'den hatırlıyorsunuz? Ah ah, çatal bıçak kaşık. Böyle tadı da çıkmıyor ki. Normalde bir de şey gelmiş, bunu da söylemek istiyorum. Şu hallere bak, büyümüş de küçülmüş. Tavuk döner mukbang'i. Tombik döner mukbang. Sokaktaki oynayan çocukların taklidini yapmalar falan. Sen kendine zannediyorsun gibi bir şey yazmış. Madem büyümüşüm de küçülmüşüm. Madem beni beğenmiyorsun, sevmiyorsun, neden bu kanaldasın? Geçen de canlı yayına biri girmişti. Instagram canlı yayınıma. Fakat normal biri değil tabii ki, hater. Yalnız başlattığım an geldi. Beni seven takipçilerimle. Ve bana hakaret etmeye başladı işte. Salak yine mi canlı yayın açtın? Ablamlayız bu arada. Direkt anladık hater olduğunu. Ama takipçilerim de direkt atın canlı yayından falan dedim.
Bir kopya vereceğim, bakayım anlayabilecek misiniz? Hepimiz veletiz. Herkes velet. Sen veletsin, ben veledim. Herkes velet. <laughs> Ona çok gülmüştüm Rümeysa. Siz de ileride kanal açabilirsiniz. Bu kötü yorumları takmamanız gerekiyor. Ama öyle de olmuyor. Şu dünyada tavuk kadar hiçbir yemeği sevmiyorum. İçinde tavuk olan her şey. Gel kurban olayım. Kopuyoruz. Kusura bakmayın, o kadar lezzetli ki. Konuşamadım. Ama dediğim gibi benim gündemimdekiler bunlar şu anda. Orada sosyal dersinde de çok kötü olduğumu söylenemez. Çok seviyorum sosyal dersini. Dökülmemiş iyi.
Arkadaşlar şinitzellerim de bitti. Artık size veda edeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle de yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.